Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Top Class paketleri açacağım. Tam tamına beş tane. Hadi açmaya başlayalım. İlk paketten Max Power Konate çıktı. Şöyle göstereyim. İkinci kartımız Electric Davies. Üçüncü kartımız Wirtz'le Musiala. Dördüncü kartımız Masterclass Neuer. Şimdi normal kartlara geçtik. Rabiot, Gnabry, Cambiaso ve Ferran Torres çıktı arkadaşlar. Şimdi ikinci paketimize geçiyoruz. İlk kartımız Nicolo Barella Winner kartı. İkinci kartımız Max Power Joao Palhinha. Üçüncü kartımız Elektrik Barella. Dördüncü kartımız Future Star Udogie. Şimdi normal kartlara geçtik. Alisson, Frattesi, Leroy Sané ve Mike Maignan çıktı. Şimdi üçüncü paketimize geçiyoruz. İlk kartımız Magic Mix, Rüdiger ve Tah çıktı. İkinci kartımız Magic Mix Cristiano Ronaldo. Diğer kartımız Winner Mbappe ve Future Star Nano. Şimdi normal kartlarımız Alisson, Tel, Barella ve Angelo çıktı. Şimdi dördüncü paketimize geçiyoruz. İlk kartımız Electric Foden. İkinci kartımız Magic Mix Frattesi ile Rice. Diğer kartımız Impactro Hakan Çalhanoğlu, Türk futbolcumuz. Diğer kartımız Future Star Colwill. Şimdi normal kartlara geçtik. Bozlai, Darwin Nunez, İlkay Gündoğan Türk futbolcumuz ve diğer bir Türk futbolcumuz Arda Güler çıktı arkadaşlar. Şimdi son paketimize geçiyoruz. İlk kartımız Tchouameni Impact Hero. Diğer kartımız Electric McAllister. Diğer kartımız Max Power Taremi. Ve işte Unbeatable Mbappe arkadaşlar. Şimdi normal kartlara geçtik. Locatelli İtalya takımından. Cambiaso İtalya takımından. Ferran Torres İspanya ve Unai Simon da İspanya takımından. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.